Değerli dostlarım, Haticeyle Her Daim Her Şey adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size inanılmaz etkili, cilt lekelerini yok eden, hamilelikte oluşan kahverengi lekeleri yok eden ve güneşten oluşan güneş lekelerini yok eden inanılmaz etkili, mucizevi bir maske videosu hazırladım. Ama tarifime geçmeden önce kanalım olan Haticeyle Her Daim Her Şey adlı YouTube kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın ve diğer faydalı videolardan da haberdar olmak için zil bildirimlerini açmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Değerli dostlarım, benim daha evvelki video paylaşımlarımdan olan güneş kremi tarifini yapmayanlardansanız siz de maalesef ki güneş lekesi olmuştur. Ama üzülmeyin. Bu tarifle yüzünüzde, cildinizde oluşan her türlü lekeyi Allah'ın izniyle sonlandıracağız. Yeter ki bu maskeyi yapın ve lekelerden kurtulun. Şimdi bir yarım kavunun çekirdeklerini çıkarıyoruz. Rondaya koyup üstüne bir bardaktan bir parmak kadar eksik temiz çeşme suyunu ilave ediyoruz. Rondada süt gibi beyaz oluncaya kadar çekiyoruz. Bakın ben size nasıl olacağını ayrıntılı videoda gösterdim. Siz de bu kıvama gelinceye kadar çekin. Sonra bu rondadaki suyu bir süzgeç yardımıyla kavanoza yavaş yavaş dökün. Kaşıkla bastırarak daha kolay çıkacağını göreceksiniz. Sütümüz artık hazır. Kestiğimiz kavunun kabuklarını bakın gösteriyorum. Ben bir baş parmak büyüklüğünde kesip hazırlıyorum. Bu kabukları diğer zamanlarda kullanmak için de maske yaptığımızda ben buzlukta saklıyorum. Sizler de dondurun. Maskeyi yapacağınız zaman iki tanesini buzluktan çıkarın ve çözülmesini bekleyin. Eğer buzlu olarak direkt yüzünüze sürerseniz cildinizde damar çatlağı ve buz yanığı oluşur. Aman sakın unutmayın, çözüldükten sonra cildinize sürün. Değerli dostlarım, bu süt buzdolabında tazeliğini 5 gün koruyor. Ama şu anda sütümüz fazla olduğundan ve taze taze kullanmak da istediğimizden ben buz kalıplarına dökerek istediğim zaman maskemi yapıyorum. Sizler de buz kalıplarına dökün, saklayın. Arta kalan sütümüzü de haftada 3 kez maske yaparak kullanabiliriz. Şimdi sütümüz hazır ama cildimize uygulamadan önce kestiğimiz kavunun kabuklarını cildimize peeling şeklinde en az 3 dakika sürme işlemi yapıyoruz. Bu kavun kabuklarını cildimize sabah ve akşam olmak üzere 2 kez uyguluyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Ardından sütümüzü pamuğa ya da makyaj temizleme pedine döküyoruz. Lekeli olan cildimizin üzerine sürüp 10 dakika bekleyip kurumasını sağlıyoruz. Sonra tekrar sürüyoruz. Yani 30 dakikada 3 kez tekrarlama yapıyoruz.
Değerli dostlarım, bu kavun sütü maskesini haftada 3 kez yalnızca geceleri uygulayacağız. Kavun kabuklarını ise sabah ve akşam olmak üzere 2 defa yapacağız. Şimdi her zaman söylediğim gibi maskeyi kullanmadan önce mutlaka kulak arkasında alerji testi yapın. 10 dakika bekleyin, alerji olmazsa rahatlıkla maskeyi kullanın. Dostlarım, beni Facebook ve Instagram'dan takip edin. Ücretsiz olarak kanalıma abone olun. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve sizleri hepimizi yaratan Yüce Allah'a emanet ediyorum.